Şah Sultan Muzaffereddin Gökbörü, cennetten bir parça nur olsun gönül. Şah Sultan Muzaffereddin Gökbörü, cennetten bir parça nur olsun gönül. Mevlid-i Şerif'e önem vererdi, o ayda hayır hayrat fazla ederdi. Rabiul Evvel'in fazlını bilerdi. Rabiul Evvel'in fazlını bilerdi. Şah Sultan Muzaffereddin Gökbörü, cennetten bir parça nur olsun gönül. Mevlid-i Şerif'in esasin verdi, güzelim Erbil'e bir bezek verdi. Her doğru Müslüman kalbine girdi. Her doğru Müslüman kalbine girdi. Şah Sultan Muzaffereddin Gökbörü, cennetten bir parça nur olsun gönül.
Biz Sultan Muzaffereddin Gökbörü Merkezi her yıl Mevlid ayı başında, yani birinci gecesinde festivala başlarıq. Festivalımız Mevlid okumaktan başlar. Ay boyunca da birinci geceden ta ayın sonuna kadar faaliyetlerimiz olur. Yani enva faaliyetler olur, dini olur, kültürü olur, edebi olur. Her faaliyetler olsa biz Mevlid ayının üstüne olsa bu faaliyetleri yaparıq. Sultan Muzaffer Gökbörü zamanından beri, o zamandan 900 yıl önce Erbil şehrinde Mevlid yapılmış. Biz de ondan dolayı merkezimiz Sultan Muzaffer'in adını kaldırdık. Onun ahlakı, onun kültürün burada ihya ederiz. Yani ondan dolayı biz birinci geceden belə Mevlid'e başlarıq.
Mucizat. Eşidince bu düğünü, gönül dolu bir salavat.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu festivaldan dolayı tabii bizim güzelim bu Osmanlı toprağı Erbil şehri, bildiğimiz ki Sultan Muzaffereddin Gökbörü Hazretlerinin şehridir. Bu zat-ı şerif hem Mescid-i Aksa'nı fethedipti Salahaddin Eyyubi Hazretleri ile beraber, hem de çok emeği geçipti. Peygamber Efendimizin doğum ayını kamileten birinden sonuna kadar Mevlüt Şerif yapardı. Ve bugün de bizden Türkmen ili İlahi grubu olarak, Allah razı olsun değerli abilerimizden, bizi bugün burada misafir ettiler. Çok güzel güzelim Erbil şehrinde bu mübarek kandil ayının, mübarek bu Efendimizin doğum ayının birinci gecesi günü münasebetiyle, Peygamber Efendimizin doğum günü münasebetiyle ve ayı münasebetiyle bu gece birinci geceydi. Burada festival burada başladı. İlahi bir güzel konseri burada verildi. Peygamber Efendimizin methiyasından, Sultan Muzaffereddin Gökbörü Hazretlerinin efendime diyeyim hayatından güzel dualar geçti, güzel salavat-ı şerifeler geçti. Bu güzel kültürde ve bu güzel medeniyette elhamdülillah biz bugün ilahilerimizi burada okuduk. Niyaz-ı temennim, Allah bu memleketi hıfz-ı selamet etsin. Güzel TEBA da sesimizi her tarafa yetiripti. Allah sizlerden de razı olsun. Bizi yalnız koymayıpsınız. Hiç mahal o bugün de yalnız koymadınız. Çok teşekkür ederek. Allah razı olsun.
Sultan Muzaffereddin Gökbörü, cennetten bir parça nur olsun görün.
Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce çok hoş geldi diyarıq bilavıza. Çok teşekkür ederiz. İzaadan gəlibsiz bura. Əliniz, ayağınıza sağlıq. Başlarıq hər zaman bilavız. Gönlümüzün içinde yeriniz var. Həz edirik daimen millet içinde olasınız. O məsullar, o böyük adamlar, o insanlar ki macalları yoxdur, memlekete ansınlar. Yaxından sizi bu arzları görsünler, ne var ne yok. Bir de ikinci, üçüncü kere diyarıq, memnun, xoş gəldiniz. Gəlsək Mevlüd mevzu içinə, Erbil şehri bizzat aləmdə rəqəm birdir, nömrə birdir. Cevap bilasına Mevlüd Nəbəvi günü. Biz bir ayda, biz birinci gün ayın mevlüdü də ki çöldü, malalar macalı olur, cami macalı var. Daha fazla həz etdik tesir biz münasəbəni edəğin. Ondan dolayı cevap Erbil bütün Irak'ta, bütün cihanda rəqəm birdir. O gün utlu olur, o gün herkes sene bayramda asbabını değiştirir. Şekerler, süt, şerbetler, taksi belaş, yemek belaş. Onu herkes öz imkaniyetine göre bir has nekası var o günü Mevlüd Nebevi'nin Erbil'in. Bu alemler, bu el yaşıllık, bu globlar ki vurulur. Bir has neka, bir has haleti var.
Daima biz hez ederiz, bütün dünya bizi taklit etsin. Sultan Muzaffer ki biz adın kurmuşuq, bu mevlid ondan gelip, o esasıymış. Daima hez ederiz, bu mevlid, böyle mevlidler parlasın, daha fazla olsun, adedi de fazla, her millet, her şaab bu mevlidi yadlasın, keyfimiz gelir. Sultan Muzaffer'den biz de daima her zaman gurur duyuyoruz.